Merhaba. Bugün sizlerle fermente ürününüz, yani bira, cider ya da seltzer gibi ürünlerinizi şişelemeden önce e, şişeleri nasıl temizleyeceğiz, hangi malzemeleri temizleyeceğiz, sanitasyon sıvısı ve tozu nasıl kullanılır, bunları detaylı olaraktan sizlere göstereceğim. Şimdi uzun süre e, elimiz sanitasyon malzemelerine maruz kalacağı için ve özellikle bu oksijen bazlı temizleyiciye maruz kalacağı için mutlaka bir eldiven ediniyoruz. Yani normal basit bir beyaz nitrit eldiven de kullanabilirsiniz ya da böyle sert plastikten renkli eldivenler de kullanabilirsiniz. Şimdi ilk yapmamız gereken, elimizin altından kalksın ve hemen hazır olsun diye ilk bir sanitasyon sıvımı hazırlayacağım. Sanitasyon sıvısı için arıtma suyu ya da temiz içme suyu kullanacaksınız. Benim musluğum arıtıcıya bağlı ve bir litre içerisine dolduruyorum. Sonrasında sanitasyon sıvısından bir pastör pipet yardımıyla yedi mililitre çekeceğim. Pastör pipetim tam üç mililitre alır. Yani bununla iki tane tam dolu, bir de bir mililitre çekeceğim. Sonra kapağını kapatıyorum ve bir miktar çalkalayacağım. Şimdi kullanacağım son sanitasyon sıvım hazır. Bunu bir kenarda tutuyorum. Şimdi sıcak suyumu açacağım. Kombim çalışıyor. İlk başta şişe temizleyicimi bir sanite edeceğim. Toz temizleyicimiz. Bunu sürekli kullanacağız. Artık kapağı açık kalabilir. Bir çay kaşığının yarısı kadar tozdan serpiyorum. Sonra süngerimi ıslatacağım. Hiçbir şekilde bulaşık deterjanı kullanmıyoruz. Sadece temizliğimizi oksijen bazlı toz temizleyici ve sıcak suyla yapacağız. Bütün her yerini gayet güzel bir şekilde süngerimle bastıraraktan temizliyorum. Ve ardından bol suyla durulayacağım.
Tamamen bol suyla durulayıp temizledikten sonra hazırlamış olduğum sanitasyon sıvısını içindeki filtreleri geçene kadar dolduruyorum. Şu şekilde tam üzerine böyle gelecek şekilde dolduruyoruz. Çok fazla doldurmuyoruz. İç haznesinde dolu olması bizim için yeterli. Bunu son sanitasyonda şişeleri temizlerken, yani son sanitasyonu yaparken kullanacağım. Bunu da bir kenara alıyorum. Daha sonrasında temiz bir kase içerisine kullanacağım bütün kapakları gönderiyorum. Ve kapaklarımın üzerine geçecek kadar da sanitasyon sıvısını ekliyorum. Ve bu şekilde en az beş dakika sanitasyon sıvımın içerisinde bırakacağım. Ve hazır olması için de hidrometre ve mezurumun içerisine de sanitasyon sıvısı dolduruyorum. Bunu da ölçüm alırken kullanacağım için sanite olması lazım. Bunu da sanitasyon sıvısının içerisinde bırakıyorum. Şimdi gelelim şişelerimizi temizlemeye. Şimdi eski kullanmış olduğum şişelerim var. Korona, şiş-, korona şişelerim var, şeffaf. beş yüz milimlik korken kapaklarım var. İşte dışarıdan almış olduğum içtiğim biraların şişeleri ve litrelik olarak yanımda götürmek istiyorsam ya da dışarıda içmek istiyorsam plastik şişede eğer, e, şişeleyeceksem de Pepsi şişelerim var. Özellikle plastik şişe kullanacak olan arkadaşlar Pepsi ya da Cola'nın bir litrelik şişelerini tercih etmeleri lazım. Çünkü bunların, e, plastik kalınlıkları biraz daha fazla ve gazlamada, yani sorun yaşamadan gazlamanıza yardımcı oluyor. Şimdi örnek olarak da size bu bütün şişeleri nasıl temizliyorum onu göstereceğim. İlk olaraktan bir sıcak suyla dışlarını temizleyeceğim. Dışları temizlerken bir çay kaşığı kadar sanitasyon tozumu süngerimin üzerine alıyorum. Birazcık ıslatacağım ve ilk önce dış kısımlarını temizleyeceğim. Üzerinde fazla etiketler varsa bu etiketlerden kurtulacağım. Mesela bazı etiketler çok kolay bir şekilde çıkar. Bazı etiketlere de biraz müdahale etmeniz lazım. Yani maket bıçağı en basit etiket sökme yöntemidir.
Şişelerimizin içlerini temizlerken bir sürahinin içerisine bir litre kadar bir su alacağım. Çok fazla su almamıza gerek yok. Tüm şişelerimin içerisine tek tek P B W koyacağım. Her bir şişenin içerisine oksijen bazlı temizleyicimden üçte bir çay kaşığı gönderiyorum. Sonra birer miktar içerisine su alacağım. Ardından şişe temizleme fırçamla tek tek bütün şişelerimin içine fırçalayacağım. Şişe temizleme fırçasını içerisine gönderiyorum. Ve bu şekilde çevirerek bütün şişelerimin içerisini P B W ile temizliyorum. Çıkarırken dikkat edin, çıkardığınızda çok fazla sıçrama yapar. Elinizle tutarak çıkartın, böylece üstünüze ve yüzünüze sıçramayacaktır. Fırçaladığım şişeleri bir kenara ayıracağım ve geri kalan şişelerimi de fırçalamaya devam edeceğim. Bütün şişelerimi fırçaladıktan sonra tekrardan sıcak suyu açıyorum ve bolca duruluyorum. Çalkalayıp boşaltacağım. Birkaç sefer bunu her şişe için tekrarlayacağım. Böylece ne içerisinde oksijen bazlı sanitasyon malzemesi tamamen gitmiş olacak. Bunu bolcana durulamanız çok önemli. İçinde kalıntı kalmayacak. Tüm şişelerimi çalkaladıktan sonra şişe sülfitleyicimi alıyorum. Şişemi sülfitleyicinin üzerine yerleştiriyorum. Ve üstünden Basarak iyicene sanitasyon sıvısının dibine püskürüp köpürmesini sağlıyorum. Bunu bu şekilde yaklaşık bir on on beş kere basıp bütün şişelerimi bu şekilde son sanitasyonu yapacağım. Sonra ters vaziyette bunun süzülebileceği bir yere asacağım. Tabii bunun için şişe ağacı da kullanabilirsiniz, böyle telde kullanabilirsiniz veya kasanızı temizleyip kasanıza ters çevirip de koyabilirsiniz. Bu şekilde süzülmesini bırakacağız. İçindeki köpük süzülecek. Oluşan bu köpüğün hiçbir şekilde e, mayaya ya da size zararı yok. Bu bir fosforik asit karışımı ve suyla bir de bu aletle tepkimeye girdiğinde ekstra köpürüyor. Ki bu köpüğün şöyle bir özelliği var. Şişenin içerisindeki kılcal çatlaklara girmesi, içerisinde oluşabilecek bakterilerin yerleşeceği yerlere nüfuz etmesiyle sanitasyonu sağlıyor ve böylece biranızı ve kendinize, yani yapmış olduğunuz diğer ürünü hiçbir şekilde riske atmıyorsunuz. Bu son sanitasyonlar gerçekten yeri geliyor hayat kurtarıyor. Şişelerinizi süzülmeye bıraktıktan sonra tüm şişeleriniz tamamlanacak, hepsi süzülecek ve beklemeden arkasından yapmış olduğunuz ürünü doluma geçeceksiniz. Tabii doluma geçmeden önce yapmış olduğunuz ürüne değecek her şeyi de sanite etmeniz lazım. Bir tas alıyorum. Kullanacağım pompam. En son ben sanite edip bunu bırakmıştım. Tekrardan kullanacağım için onu da sanite edeceğim. Huni kullanacağım. Huni lazım olacak. Ayrıyeten şeker ölçü kaşıklarım. Dolum için kullanacağım dolum aparatım. Eğer kovadan dolum yapıyorsanız bunu da sanite etmeniz lazım. Dolum aparatını sanite ederken ucunu bastırıyorsunuz. Üstten sanitasyon sıvısını dolduruyorsunuz. Ve bir miktar aşağı yukarı yapıp sonra yukarı kaldırıyorsunuz bastırmadan. İçerisini sanitasyon sıvısıyla dolduruyorum. Sonra bunu hidrometremin ve mezurumun içerisine gönderiyorum. Böylelikle dışı da sanite olmuş oluyor. Bunu da bu şekilde bırakacağım. Diğer kullanacağım malzemelerin de sanite olması için hazırladığım sanitasyon sıvısını iyice çalkalayıp köpürtüyorum. Ve bütün üzerine gelecek şekilde Son malzemelerimi de üzerine gönderiyorum. Bunları da en az beş dakika bu köpüğün içinde bırakacağım. Daha sonrasında temiz bir kağıt havluyla üzerlerini silip kullanmaya başlayacağız. Evet, dolum öncesinde sanitasyonunuz bu şekilde yapılıyor ve buna bu şekilde dikkat edip biraz zaman ayırdığınız zaman sorunsuz bir şişeleme yapabiliyorsunuz. Bu detaylar sizin için gerçekten çok yararlı olacak. Bu tarz videoların gelebilmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.